Ben ölsem de dava ölmez. Bu dava Allah'ın davasıdır. Ezelde başlamış, ebede dek devam edecektir. Peygamber Efendimiz ahirete göç ettiğinde onu kaybettiği için yeise kapılan ashaba Hazreti Ebu Bekir hangi ayetle cevap vermişti? Hazreti Muhammed ancak bir peygamberdir. Ondan önce de peygamberler gelip geçmiştir. Şimdi o ölür veya öldürülürse gerisin geriye mi döneceksiniz? Kim gerisin geriye dönerse Allah'a hiçbir zarar veremez. Allah şükredenleri mükafatlandıracaktır. Onlar inandıkları davadan dönmediler. Cihanın dört bir yanına adalet sancağı diktiler. Bilinsin ki kayılar Ertuğrul Bey'le kaim değildir. Derdi Allah'ın davası olan kişi cihan üstüne gelse durduğu yerde dirayet gösterir. İrademdir. Dündar Bey'i ve Dündar Bey'e destek olan beyleri beylikten azlettim.
Senin hükmüne boynumuz kıldan incedir beyim. Yeter ki sen başımızda ol.
Bu herkese ibret olsun. Davasına sadık olmayanın, dirayet göstermeyenin gayrı otağımızda yeri yoktur. Gitmek isteyenler şimdi buyursun gitsin.